O zaman sen de oradan emlakçıya gel. Ha, mahalledeki emlakçı. Ya, evin oradaki. Tamam, görüşürüz.
Bana bak. Ne emlakçısı, ne oluyor be?
Anne ben size söyleyecektim aslında.
Şinasi? Yoksa siz Rüya'yla...
Yok. Aferin abla.
Tüh senin sıfatına. Yoksa evlenmeden barklanmadan o kızla ev tutmaya mı kalkıyorsun he?
Anne?
Ya anacığım niye anlamadan dinlemeden?
Tüh sana. Emlakçılardan aşk evi arıyorsunuz öyle mi?
Ay anne.
Ya yeter ya, yok öyle bir şey. Ya bir sürprizi de batırmasanız olmaz mı?
Duydun mu? Sürprizmiş.
Okul açacağım, okul.
Ne okulu?
Rüya ile ortaklaşa okul açıyoruz. Mahallede öğrenci yetiştireceğim.
Okul mu? Ö- öğrenci mi? Ay, Nezahat, ben sana demedim mi? Benim oğlum okullara hoca olacak demedim mi?
Ah anacığım ah. Efendim Cihan, neredesin kardeşim? Emlakçı bugün görüşmeye çağırıyor. Ha, iyi tamam tamam hadi görüşürüz.
Hadi işiniz rast gitsin oğlum. Nezahat çocuğun yüzüne tükürdün bir de.
Evet. Halbuki okulmuş.
Üç aylık peşin, üç aylık da depozit istiyor ev sahibi.
Yok artık. Yuh. Ya Nevzat abi tapusunu mu verecek bana? Yapma gözünü seveyim ya, sen de esnafsın. Bu fiyata nasıl tutalım?
Vallahi yukarıki mahallede başka bir yer daha var. Eğer burayı beğenmediyseniz oraya da bakabiliriz.
Ya beğenmez olur muyuz Nevzat abi, ama işte gönlümüz cebimizin dilini bağlıyor be abi.
Aynen öyle.
Hem ya bunca yıllık hatırım var, yapma gözünü seveyim abi ya. Yapacağım bir kıyak, döndürme gençleri kapıdan. Hem ya buranın dünya kadar işi var.
İçine dışına çok masraf gerek.
Ha, versin ev sahibi depozitoyu bana. Bak ben burayı ne yapıyorum cillop.
Vallahi ben ne diyeyim şimdi ya?
Ev sahibi bütün yetkiyi bana verdi demedim mi?
Evet.
Ne? Ya tamam bak şöyle yapıyoruz. Ver bakayım abi elini. Sen de ver elini. Tutuşun. Sen ne veriyorsun, sen ne istiyorsun?
İskonto yok, depozito yok.
Olur mu öyle şey ya?
Ya.
Ya tamam Nevzat abi. Bir ay peşinat, tamam mı? Kiranın da yüzde onu iskonto.
Hı? Olmaz öyle şey.
Ya.
Ben de geldim.
Ya hadi Nevzat abi ya. Bak diyoruz bir sürü masraf gerek.
Hadi be abi ya.
Hadi abi şunu halledelim.
Ya bak bunca yıllık hatırımız
Ay burası çok güzel. Bahçesi, manzarası filan.
Çok güzel değil mi?
Bak sana söz, günü gününe alırsınız.
Biz de çok beğendik.
Pardon? Yani biz derken?
Şinasi ile ben.
Ha, Şinasi ile sen. Ne zamandır siz oluyorsunuz peki?
Eğer anlaşabilirsek...
Abi hala söylerim söylerim.
Tamam.
Delirttin beni ya.
tamam, Tamam anlaştık. Anlaştık Nevzat abi, anlaştık. Hadi hadi Nevzat abi. Hayırlı olsun. Eyvallah
anlaştık. Abi. Biz Şinasi ile ortağız.
Ortak.
Ay ama Rüyacığım bir sen eksiksin yani.
Hadi dur ben de öpeyim gel.
Anlaştınız mı?
Anlaştık.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Sağ ol.
Demek ki mahalleli etrafınızı çevirdi. Siz de kaçtınız. Öyle mi?
Tam olarak öyle olmadı abi. Biz bu ikisini kıskıvrak yakalamıştık. Çok kalabalık geldiler. Hı. Baktık mevzu büyüyecek. Polis falan sana sıkıntı olmasın diye.
Reşat, Reşat. Demek mahalleli onlara arka çıkıyor ha? Hepsi cezasını çekecek. Kan kusturacağım hepsine. Kan!
Abi bir şey daha var. Şinasi bir mekan peşinde. Emlakçının ağzından aldık. Mahalleye bir okul mu ne yapacakmış? O da tam bilmiyor.
<laughs> Demek kamu hizmeti yapacak ha? Salak.
Abi bir şey daha var. Şinasi'nin bir de ortağı var.
Cihan.
Yok abi o değil. Rüya Hanım.
Rüya mı? Gidin. İşin aslını iyice öğrenin. Hadi!
Şahika yenge mahalleliye güveniyor. Bir de Şinasi'ye, bir de Cihan'a.
Demek Şahika'nın güvendiği dağları var. Ben de o dağları yıkarım. Küle döndürürüm. O mahalleyi yakar, yıkar, küle döndürürüm, küle!
Vay! Kardeşim benim. Hayırlı olsun be.
Daha çok işi var ama buranın.
Hallederiz. Hep beraber el attık mı hepsini hallederiz. Değil mi kız Fahriye?
Di.
E hadi zaman kaybetmeyelim. İş çok. Ne yapalım? Liste hazırlayalım.
Ben hazırladım liste.
İşte ortak dediğim böyle olur.
He. Alayım canım ben o listeyi.
Cihan.
Hı.
Bu sefer oldu galiba.
E oldu kardeşim be.
Allah hayırlı olsun kardeşim.
E Allah da yanımızda. E bir de şükür duasına çıktık mı? Fahriye! Hadi gidiyoruz. Oyalanma.
İyi. E kolay gelsin madem. Belki yardıma geliriz.
Çok seviniriz.
Hadi yürü gevezelik yapma hadi. Lan ya.
Teşekkür ederim.
Ne için?
Varlığın için. Yanımda olduğun için. Beni yüreklendirdiğin için. Ortak.
Ortak.
Hadi gidelim.